Mesela insanların nasıl ki oturduğumuz yerlerdeki insanların kalbi olarak birbirlerine tesirleri varsa yediğimiz içtiğimiz şeylerde de bir tesir var. Gelelim o konuya. Şimdi Ehlullah der ki yediğiniz içtiğiniz şeylere çok dikkat edin. Hakikate dair seyr-i sülûkte yer almak için yediğimiz içtiğimiz şeylere dikkat etmemiz çok çok önemli. İlk şartı zaten belirtmiş. Muhittin İbn Arabi Hazretleri de belirtiyor. Bütün Ehlullah belirtiyor. Yediğinize haram asla karışmaması lazım. Kalp gözünün açılması için haram karışmaması gerekiyor. Şüpheli haram mevzuatı karışırsa kalp gözünde açılma hasıl olmaz. Onun için diyor ki yediğinize içtiğinize çok dikkat edin. Hatta kısıtlayabiliyorsanız yemenizi içmenizi kendi eviniz dairesinde yapmaya gayret edin diyor Ehlullah. Şimdi biz her şeyi dışarıdan alıp yiyebiliyoruz, içebiliyoruz. Zaruret hasıl oluyor. Çalışmamız hasebiyle dışarıda bir çalışıyoruz mesela. Diyelim ki öğlen yemeği. Dışarıdan herhangi bir lokantadan yiyoruz veyahut da bir çay ocağından bir çay içiyoruz. Şimdi buradan ne tür sakıncaları olabilir bize? Bu yemeği yediğimiz, gidip oturup lokantada yemeği yediğimiz lokantada yapılan yemeğin bir, bu lokanta sahibi bu kazancını ne cihetten kazanıyor? Allah karşısında kulluğunu ne derece ifa ediyor? Bu yaptığı yiyeceklere aldığı malzemeyi hangi yollardan elde ediyor? Helal ya da haram. Bunlara dikkat ediyor mu? Ve bu yemeği yaparken kullandığı ekipman, elemanlar, aşçıları nasıl temin etmiş? Bu aşçıların itikadi durumları nedir? Bu aşçılar bu yemeği yaparken ne hal üzere yapıyorlar? Bu aşçıların hakkını veriyor mu? Velev ki bu aşçıların hakkını layıkıyla vermiyor. Aşçının iman ve itikadı zayıf. Patatesi doğrarken lokanta sahibine küfürü basa basa doğruyor. Bak bir gene aylığımı vermedi. Eksik verdi, noksan verdi. Tencereyi karıştırırken küfürü basa basa tencere karıştırıyor. Bunun bu ruh hali orada yapmış olduğu yemeğe sirayet eder. Bu saydığımız şartlar. O yemeğe sirayet eder. Biz de gidiyoruz o lokantaya. Selamun aleyküm, aleyküm selam oturuyoruz. Oradan bir patates yemeği neyse bir kuru fasulye pilav söylüyoruz, yiyoruz. Bu yemeği güzelce yedik. Bu yemek bizim midemize geçti. Bizim midemize geçti ama bu yemeğe sirayet eden bu özellikler de bize geçti.
O aşçının agresifliği ya da o lokanta sahibinin yanlış hareketleri, haram yollardan elde ettiği, temin ettiği malzemelerle yapmış olduğu bu gıda, bu yiyecek neticesinde bütün bu olumsuzluklar bize yüklenmiş olur. Bize yüklenen bu olumsuzluklar bizde kalbimize pas yapar, perde yapar. Dolayısıyla kalp gözümüzün açılmasını bekler dururuz yıllarca. Açılsın diye bekleriz ama hiçbir şeyin açılmadığını görürüz. Perdeleniriz. Bakın şimdi belli bir mertebede maneviyatta ilerleyen insanda ise şöyle aksi tesirler yapar. Bu tarz yiyecekler ya da içecekler. Dedik ya, çay ocağından gittin çay içtin. Aynı şey çay ocağı için de geçerli. Bu içtiğin çay ya da yediğin yemek, eğer ruhaniyette belli bir makama, mertebeye geldiysen yedikten sonra bir ağırlık verir. Ya bir kusma hali hasıl olur, kusarsın. Ya bir ağırlık verir, ya bir baş ağrısı yapar. Ya bir sıkıntı verir, iç sıkıntısı yapar. Bu şekilde tezahür eder bizde. Bizde bu ilim yoksa burayı anlayamayız, idrak edemeyiz. Ya neden oldu böyle acaba deriz. Fakat bu ilim varsa anlarız ki bu yediğimde bir hal var. Bu yediğimde helal yönünden bir takım şüpheler, sıkıntılar var. Bende bu hal hasıl oldu. İşte kustum, ne bileyim başım ağrıdı, şöyle oldum, böyle oldum vesaire. Buraya yorar insan, tabir eder. Evimiz için de geçerli. Evimizde yapılan yemekler de, hanımımız evimizde yemek yapar. Hanımımız bu evimizde yemek yaparken bir huzur yok ise, hanımda bir takım sıkıntılar var ise, evin erkeğiyle hanımı arasında bir sıkıntı var ise, bir atışma var ise, bu atışmalar neticesinde hanım mutfağa gidip de bu yemeği hazırladı ise, bu ruhaniyeti yemeğe tesir eder. Nihayetinde bu yemeği biz akşam eve gelip yediğimiz zaman bizde sıkıntı yapar. Hastalık yapar. Bizde ve ev halkında, herkes de yapar yani.
Sevgisini katması lazım değil mi?
Aynen, tabii ki Allah rızası için sevgisini katarak, samimiyetimle söylüyorum bunu. Bu bir hakikattir yani. Kişi, hanım evde yemeğini yaparken bu hakikati göz önünde bulundurarak, bütün sevgisini katarak, Allah'ın rızasını gözeterek, Ya Rabbel Alemin, şu yapmış olduğum aşta bize büyük nimet ihsan eyle, bundan büyük bir lezzet ihsan eyle, bunu bize hayırlara vesile kıl diyerekten, bize şifa ihsan eyle diyerekten tencereyi karıştırırsa bu yemek bize şifa olur. Bizim maneviyatımızın çok daha terakki etmesine, yükselmesine sebep olur. Bize şifa mahiyetinde olur yani. Al sana iksir. Bedava iksir yani. <laughs> Onun için bu hususlar çok çok önemli mevzular yani. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. İmam Şibli'di galiba, yanılmıyorsam. İmam Şibli.